Merhaba, N L P varsayımlarına devam ediyoruz. Anlamak ve öğrenmek için harekete geçin. En baştan beri ne diyoruz? Hayatın içinde var olmak için eylem gerekli. Kader gayrete aşıktır ve eyleme geçtiğimiz zaman dünya da bize onun yolunu açar diyoruz. Peki yaptığımız şeyleri bazen o kadar güzel kurgularız ki oturur yazarız, çizeriz ya da saatlerce düşünürüz, en ince ayrıntısına kadar kurgularız. Ama ayağa kalkıp adım atmak bazen o kadar kolay olmayabilir. O zaman ilk adımı nasıl atacağınızı hatırlayın. Kendinizi eylemde nasıl tutarsınız? Harekette nasıl tutarsınız? Ne şekilde eyleme geçiyorsunuz? Dedik ki her seferinde insanın kendini izlemesi, kendi kendinin iz sürücüsü olması gerekiyor. Evet, arkamızda bazen kendi kendimizin gözlemcisi olmamız gerekiyor. Şurada bir kamera olduğunda beni nasıl gözlemliyor? Ben şu an nasıl duruyorum, nasıl anlatıyorum, anlattığım şeyin farkında mıyım diye kendi kendime sorgulamam lazım ve bunu alışkanlık haline getirdiğimizde birçok şey çözülüyor. Harekete geçmek bizi hayatın içinde ayakta tutan şey. Düşündüğümüz, kurguladığımız her şeyde. Yani düşünün, bugün sabah hayat sizi yataktan kaldıran şey ne? Hayata bağlayan şey ne? Mutfağa gidip ilk suyu koyduğunuzda, kahvenizi ya da çayınızı aldığınızda ya da çocuklarınızı uyandırdığınızda ya da pencereyi açtığınızda bir harekette bulunuyorsunuz. Bugün hayata merhaba dediniz. Bu bir eylemdir. Sabah ilk kalktığınızda, gözlerinizi açtığınızda aklınıza bir sürü şey gelmeden önce o kalkma hevesi ve heyecanını hissetmek bir eylemdir. Ve ondan sonra yataktan keyifle kalkabilmek, yüzünü yıkamak ve o günün yapılacaklarını şöyle bir gözden geçirmek. Bazen bunlara listeler hazırlamak ve o listelerin kenarına o çentiye atmak en güzel şeylerden biridir. Bununla ilgili yapmak istediğiniz şeyleri listeye koyduktan sonra yapabilmek çok daha kolay bir süreçtir mesela. Bu konuda beynin çalışması ile ilgili birçok bilgiler var. İnternette mutlaka bulursunuz. Beynimiz bir şeyleri yapmak, çözümlemek üzerine çalışmaya hazır ve nazırdır. Biz bir sorun buluruz ve o sorunu düşünmeye başladığımızda zihnimiz onunla ilgili çözümler bulur. Ve çözüm bulmak için çalışır aslında. Ve biz bu çözümleri yaptıkça aynı zamanda kendimizi takdir etmemiz de önemlidir. Yani ben bu işi yaptım dediğimizde, oraya çentik attığımızda vücudumuzda çeşitli hareketlenmeler ve kimyasal reaksiyonlar gerçekleşir. Mutluluk hormonu salgılanır. Bunu yaptığın için keyif alırsın ve bu insanın yaşam içerisinde daha çok harekette kalmasını sağlar.
Artı her gün yürüyüş yapan insanlara baktığımızda hedeflerine gitme konusunda, zihinlerine belli bir düşünceye koyma konusunda artı bir sağlarlar kendilerine. Mesela sizin hayatınızda hiç yürüyüş var mı? Günde bir on dakika, yirmi dakika yürüme hali olsa size nasıl katkı sağlar? Evin içinde sürekli yürüyorum ya da işe giderken yürüyorum değil. Hiçbir şeyi düşünmeden sadece yürümek için yürümek. on dakika, yirmi dakika. Öyle çok uzun saatlere de gerek yok. Eylemde olmak, bedeni dinlemek, yürürken ne olduğunu, nasıl olduğunu, bazen etrafı seyretmek, bazen kendini dinlemek. Biz uzun bir zaman boyunca her şeyi dışarıda arayan insanlarız. Doğduğumuz andan itibaren gözlemlemeye başlıyoruz. Gördüğümüz, duyduğumuz, hissettiğimiz, tadını aldığımız, bir şekilde temasta olduğumuz şeyleri tanımlamaya uğraşıyoruz. Ve bu tanımlamaları yıllarca üst üste koyuyoruz. Ve hayat tanımımız bu tanımlamalarla oluşuyor. Ve bunlar bizim hareketli olduğumuz anda gerçekleşiyor. Hayatınızda birçok anlamı gerçekleştirmek ve oturtturmak için eylemde olmanız gerekiyor. Yani şöyle düşünün, hayatınızda çok hoşlandığınız biri var. Gidip onunla konuşmadığınız sürece ne olacağını bilemezsiniz. Evet, bazen olumlu sonuçlar olmayabilir ama bir sonuç olur. Ve bu o ilk adımı atmanızla gerçekleşir. Çünkü o ilk adım, hani yirmi saniye görseli vardır bununla ilgili. Bir şeye karar verdiğinizde ilk yirmi saniyede bir şey yaptığınızda o devam eder. Ama düşünüp bıraktığınızda o orada kalır. Sizin hayatınızda nelere başlıyorsunuz, nelere başlamıyorsunuz? Engelleriniz neler? Unutmayın, birçok engel dışarıda değildir. Sizin kendi içinizdedir. İçeride ne varsa dışarı o yansır. Eski bir atasözü var, yerim dar, yenim dar şeklinde tanımlanıyor. Bunun ötesine geçebilmek, başkalarına mazeret uydurmadan. Yani beni annem engelledi, eşim engelledi, çocuklarım engelledi, şu engelledi, bu engelledi değil. Engellerle birlikte, çünkü bu hayat tek bir şekilde yaşanmıyor. Yavaş yavaş, adım adım. Yani bir koşucu her sabah kalkıp koşuya gidiyor ve o koşudan döndüğü zaman onun da bir hayatı var. Yiyecek, içecek, günlük hayatını idame ettirecek. Aynı şekilde bir kadının da kendine has hayatı var. Sabah kalkacak, evini düzenleyecek, çocuklarıyla ilgilenecek, işine gidecek vesaire. Ama bunların içerisinde hepsiyle beraber yapmak istediği şeyleri de nasıl yapabilire bakmak. Aynı şey bir erkek için de geçerli. Sabah kalktığında işine gideceğinde orada yapacağı şeyler sonrasında da onun da hayatında yeme, içme ve kendini fark etme alanı var. Bu alanın içinde de hareketli olmak durumunda. Hayat bize her zaman steril bir alan sunmuyor. Her şeyi iç içe yapabilir Halde öğrenmeyi sunuyor. Yağmur yağarken şemsiyeyle yürümeyi öğreniyoruz. Koşarken etrafa bakmayı öğreniyoruz. Engellerden atlamayı öğreniyoruz. Ya da her şey bir baktığımız zaman iç içe geçiyor. Bu iç içe geçiş halinde biz harekette olduğumuz zaman bir şeyler gelişiyor. Akarsulara bakın. Bir yerde eğer birikme oluyorsa orada kokuşma ve kötüleşme başlıyor. Oysa akış devam ettiği sürece su kendi akarında olduğu haliyle temizlenerek aslına dönmeye, denizlere ulaşmaya devam ediyor. En yüksek yerlerden en alçak yerlere kadar. Suyun akış hali aslında insanlara çok büyük örnekler verir. Hiçbir zaman hiçbir engeli sorun etmez. Ya etrafından dolaşır ya da başka bir yol bulur. Yapı o akışta kalabiliyorsa insan da akışta kalabilir. Eylemle dönüştürebileceğiniz her şey hayatınıza katkı sağlar. O yüzden hayatınızda mutlaka hareket adımlarını güzel belirleyin. İlk adımınız ne olur ve sonrası nasıl devam eder? Öğrendiğiniz şeyleri de bilgiyi olduğu gibi paket halde kullanmayın. Hayatınıza alın. O bilgi sizle birlikte nasıl dönüşüyor, ne şekilde oluyor ve hareketinize nasıl etki ediyor ona bakabilirsiniz. Bugün de buradan bakalım dedik. Sizin hayatınızda eylem ne kadar var ve eyleme nasıl geçebilirsiniz? Bunu lütfen dikkat edin. Ve bundan sonrasında hayatın daha komplike bir arada oluşuyla birlikte yapmak istediğiniz şeylere çok daha rahat ilerlediğinizi göreceksiniz. İstekle, niyetle başlıyoruz, hareketle devam ediyoruz. Hareket sonunda hedefe ulaşmak gerçekten çok kolay ve mümkün. Bunu yaşamak hepimiz için de keyif verici bir süreç. Umarım bu süreci rahatlıkla yaşarsınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.